İttihat İslam. İttihat İslam. Ama Turan mecburuz Turan'a. Şimdi sen Konya'yı, Erzurum'u, Erzincan'ı ayırırsan, paramparça edersen senin aklından şüphe ederler yani. E, Türklük aleminde sen paramparça edersen bir anormallik var demektir. Ya bunun mantığı var mı ya? Allah muhafaza değil mi? Mesela Konya, Ankara, İzmir birbirinden ayrılsa ve adamlar da bunu çok normal görse, makul görse, bu neyse Kazakistan, Tacikistan, Türkmenistan, Azerbaycan'ın Türkiye'den ayrı olması da aynı mantık. Her şeyimiz bir kardeş. Yani mesela Almanlar bir, bir devlet oluyor. İtalyanlar bir devlet oluyor. E, Türkler paramparça. Bu nasıl oluyor? Böyle bir şey yok. Hem de sağlam mayın tarlalarıyla, sınırlarla ayrılmış. Olur mu öyle şey? E, tabii ki birleşecekler. Rahmetli Atatürk zamanında söylüyor, Türklük alemi birleşecek, şimdiden hazırlanın diyor. O zaman rahmetli Başbuğ bu konuda çok güzel bir düzenleme yapmıştı. Irkçılık şeklinde ortaya çıkmışlardı bir kısmı. Kardeşim ırk üstüne kurulu olur mu ya? Saf ırk üstüne. Tacikistan'da her çeşit insan var. Azerbaycan'da her çeşit insan var. Persiler var, efendim, Museviler var. Bak geçenlerde Musevi kardeşlerimiz. Gayet efendi çocuklar. Ama birleşmemiz şart. Ortak kültür var. Mesela Semerkant, Buhara falan ya kardeşim. Ya inanılır gibi değil. Bizim için bir efsane gibi Buhara. Semerkant. Ya düşünemiyoruz böyle, böyle artık böyle puslu fotoğraflarını görebiliyoruz. Nasıl olur böyle bir şey ya? Direkt buradan otobüs kalkacak, gideceğiz kardeş. Oradan buraya otobüs gelecek direkt, yani hiç takılmadan. Hiç takılmadan. Dimdik gelecek. Makul olan budur. Bu ne getirir? Bereket getirir, bolluk getirir, huzur getirir. Bak hepsi fakir. Paramparçalar hepsi fakir. Bütün olunca bereket olur. İslam alemi de öyle. Paramparçalar. Ne gerek kardeş? Biz Şam'a, enkaza gidiyoruz şu an. Enkaz görmeye gidiyoruz. Halbuki Şam'a gittiğimizde Şam'ın bütün güzelliğini görmemiz lazım. Peygamberimiz çok övüyor Şam'ı. Bağdat, Şam, biz oraları böyle kendi e, şehirlerimiz olarak, kendi vatanımız olarak göreceğiz. Yani yabancı bir ülkeye gidiyor gibi değil, kendi vatanımıza gidiyormuş gibi gitmemiz lazım. Bu eziyete gerek yok. Gereksiz bir eziyet var. Gereksiz bir acı. İnsanlar kendi eliyle kendilerini cezalandırıyor. Ya zoruna ne oluyor? Sen evin içinde bir ailesin. Duvarla örüyor. Evladıyla bağlantısı yok. Duvardan bağırıyor. Baba nasılsın? İyiyim diyor güm güm. Duvarın arkasından. Ya yık duvarı. Baba ol. Birbirinize sarılın ya.
Kendi elinden duvar yapıyorsun. Kendi elinden kendini hapsediyorsun. Kendi kendini eziyet ediyorsun. Allah diyor ki Cenab-ı Allah şeytan Allah'sının. Allah insanlara zulmetmez. İnsanlar kendi kendilerine zulmediyor diyor.